Merhaba, ben Mete Usta. Bugün sizlerle birlikte lehim nedir ve lehim nasıl yapılır ve lehimlerin türleri nedir? İsterseniz videoyu geçelim ama videoya geçmeden önce abone ve like atmayı unutmayın. Lehim, insanoğlunun ürettiği yüzyıllarca 1900 yılların başında havya türünden havyadan rezistans ile ısınarak neydi onun adı? Demire gelen ısı ile birlikte bir tel kalayla kurşunlar alaşımıyla yapılmış lehim teliyle birleştirilerek ve elektronik kart üzerinden yapılan lehime denir. Bu lehimin türleri var. Mesela örnek şöyle benim kalayla kurşundan yapılmış bir kurtel lehim teli 60 gram, 100 gramı kullanıyorum. 0,75 çapında kullanıyorum. Memnunum da. Bunu böyle şöyle türleri de var. Mesela bu havya türleri var. Bu mesela ısı ayarlı. Diğeri de şunu gösterebilme şansı. Bu da kalem hali, yani şeyler falan. Bunun kullanılan pasta var. Bu pastayı ben bir yerde kutuladım. Bu örnek bir pasta. Bu pastada bazen lösfetler oluyor. Bazen bu içindeki pastada elektronik devre kartlarındaki o kabloları, mesela kabloları lehimsiz lehimleyemiyorsunuz. Bu içindeki pasta ile birbirinize şey yaptığınızda direkt kendisi gidiyor. İsterseniz örnek bir şey lehimleyelim. Şimdi bir tane anakart aldık. Bir tane havyamızı açalım. Bir tane şöyle bir tel alacağız arkadaşlar. Şunu artık bekle bakalım. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir şey yapacağım da arkadaşlar. Her şey için özür dileriz. Tamam, artık burada kullanabiliriz. Şimdi havyamın eşyalarını da şöyle şöyle bırakalım. Şimdi şunu da şöyle, evet. Şimdi telimizi alalım. Ben genelde bir sıcaklıkta böyle şeyler 183, 200, 183, 193'te mesela örnek nereye lehimleyeyim? Buranın komple PCB'sini lehimleyelim. Satasa yol yapalım. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle lehim teli verelim. Niye yol birleşmiyor? Ya İbrani kokuyor. Mesela şurayı da birleştirelim. Evet. Şu an her yeri lehim yaptık. Bu büyük kalıntılara da işte lehim pompası falan kullanılıyor. O da çekmeli. Şimdi bir ucumuzu da temizleyelim. Bir tane de boş bir PCB lehimleyelim. Evet. Böyle tertemiz lehimledik. Evet, bu kadar da görüşürüz diyoruz. Bay bay.